Mate, I put a full mag in there and she wasn't dying.
My device is planted.
Op four last operator standing.
Is that Cali Black Ice?
Airdrop is ready.
You have located a bomb. fifteen seconds left. ten seconds left.
Good job.
Op four eliminated.
Ki Ubisoft belki karşıma çıkartmaz.
Diğer oyun daha iyi adamlar gelir umarım diyorum. Ve Aviator seçmiyorum. Gidiyorum Trophy seçiyorum. Amına koyayım.
ten seconds.
Ben yıllar önce kullanılmış bir C dört taktiği yapmak istiyorum.
Ben de yıllar önce kullandığım Pearl taktiği.
five seconds to insertion. You must protect your bombs from being defused by Op four. You have been spotted.
Bruh. Sezonlarda böyle bir şey asla yoktu bu arada. Bak önceki sezonlarda headshot atıyordun adama, ölüyordu amına koyayım. Her türlü ölüyordu o adam. Ya da vuruyordun, her türlü damage yiyordu. Şimdi adama vuruyorum. Görüyorum headshot yiyor. üç defa vurdum. Adam hiç damage yemiyor. Adam dönüyor sana headshot atıyor amına. Ya da adam önünde, adamın koşu yoluna prefire atıyorum. Adama hiç değmiyor. Adam bana random ölüyor amına. Beni random öldürüyor adam. Çünkü adamın ekranında yürüyorum ben. Böyle bir oyun yapacaksanız ben C S G O oynasaydım keşke. Ben keşke C S G O oynasaydım. Amına koyayım, bir daha dönmeseydim bu oyuna. Sikeyim ananızı gerçekten ya.
Bu arada. Orada Solis.
Diğer site'daymış.
Ha, tam oradaydı aynen.
Out of mag. Hive place.
Böyle arılar onu yakalıyor ve yerini buluyor.
Active. Protected at all costs. Op four last stop standing.
Arı, arılar yerini buluyor.
Claymore mine is ready.
Abi eline sağlık, ben bir
Op four eliminated.
Ben de.
yemeğe doğru.
Friendly mission successful.
Bu arada o adam ölmedi, diğer adam bir dakika bak ölmedi bak şanssızlığımı si- bak bak.
Iana and Mo- yeah, fuck Maverick and Freezer. Blue bunker pushing through now. Two of them.
One friendly remaining.
Abi ben nereden ön... Oha, Maverick delik açmış Freezer'da.
Hmm.
Geç sen misin ama. N T.
Mission failed. All
Neredeydin ya?
Astro.
Amını s-
Abi burada Blitz var.
Aşağı. Blitz şeydi. Ses.
One friendly remaining.
Art. Nice try.
Evet. Abi Dokkaebi burada. Oğlum bu ta bunlar ne oynuyor la böyle?
İşte. That's what I'm saying ya.
Kürek yok.
Ne o? Ne o? Ben ben burzumcuyum ha.
O Ra Ragnar <laughs>
<laughs>
Sikerim o kolunu bak.
Sikerim o kolunu bak. Kırarım bak o kolunu.
Bomb has been located.
Göster amanı siktiğim o kafanı göster.
Göster lan.
Torn.
The defuser is no longer in your possession.
Ya sikeceğim, one tap atamadım bir türlü ya. Abi eee
Burzum.
Boiler'dan geliyor.
Where's diffuser?
Bu arada boiling oil.
Diffuser kalk.
Op four last stop standing.
Diffuser kalktı.
Abi orospu çocuğu ölmeyi bilmiyor bu arada.
Burzumcular.
fifteen seconds left. The defuser has been recovered.
Plant alalım mı?
Burzumcu.
Op four neutralized.
Burzum.
The defuser is no longer in your possession.
Tamam, ben onu hak ettim. Ee, ben bir de götümün sikilmesini de hak ettim bu arada. Onu da belirtmek istiyorum.
Ben dostumuzu siktim bu arada, kameralar hala çalışıyor.
Ee, abi yine niye peki Quick Match'te böyle orospu çocukları var? Bu Quick Match eğlensin diye yapılmış bir şey insanlar.
The defuser is now.
Amına koydukları. Abi sikeyim dönmeniyor.
Alım diyorum benden sana tavsiye.
Bu ne amına koyayım ya.
Abi adam gold. <laughs>
Ya sikeyim gold'unu. Bu ya gelsin rankta anasını sikemem bu arada.
Kardeş biz.
Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin.
<laughs>
<laughs> Rezil oluyor ya.
Sik. Nerede sik?